Sportaküs TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ercan ve bugün Sportaküs TV'de Aboubakar eski takımı Porto'ya karşı oynuyor. Hiç oynatmadılar. O da bugün intikam alalım abi dedi. Çağırdı beni. Ben de dedim ki senin intikamını hep birlikte alacağız. Ve Aboubakar karşınızda arkadaşlar. Bugün Porto'ya karşı oynuyoruz. Ve genel ayarları hemen size gösteriyorum. Süperstar'da oynuyoruz. Oyun planını gösteriyorum. Orada da. Oyun planında bir dakika ya. Benim diziliş değil bu. Benim dizilişle oynayalım. Aynen böyle. İki ön libero daha iyi. Hiç gerek yok onu kapatmaya. Vincent Aboubakar. Bir önceki videolarımızı izlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar. Mesela ne yüklemiştim? Mustafa Muhammed tek başına Liverpool'a karşı oynadı. İrfan Can tek başına Juventus'a karşı oynadı. O videolar da çok eğlenceli oldu. 11 vs 11'lerimiz geliyor. İshal Diare kariyeri mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Eğer değeri bilinmemiş altın değerinde bir kariyer ve onu da mutlaka izlerseniz beni mutlu edersiniz. Aboubakar ve Porto karşılaşmasında işte Aboubakar, 120 tane Aboubakar var. Bakalım nasıl bir maç olacak. Tabii ki hep birlikte göreceğiz ama Vincent Aboubakar işte sahaya çıkıyor. Bugün tek başına forvet oyuncusu, kalecisi de Aboubakar arkadaşlar. İlk kez videolarımı izliyorsanız, içeriklerime hakim değilseniz söyleyeyim. Onlar şu anda takım halindeler. Biz sadece Aboubakar'layız. Ve bakalım neler yapacaklar. Onlarda Corona gibi çok önemli bir <laughs> oyuncu var. Gerçi ilk top kaybı, bu arada top kaybıyla başladık. Diaz pası Aboubakar. Zaidu. Şimdi Aboubakar bir forvet ancak pas özelliğinin çok iyi olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden beni biraz zorlayacak Aboubakar. Daha güçlü yanlarını kullanmam lazım. Bu şekilde yani. Bak mesela gördünüz mü arkadaşlar? Bunu İrfan Can'la çok rahat yapabilmiştim bir önceki videoda ama şu an tabii Aboubakar'ın o özellikleri yok. Onun daha çok bitiriciliğini kullanacağım. Şimdi Aboubakar orada vurdurmayın, vurdurmayın, kapatın önünü. Kapatın. Manafa bir türlü alamadık topu. Sergio Oliveira şimdi. Sergio Oliveira'nın pası. Wilson Manafa vurdurmuyoruz. Açı arıyorlar. Açı arıyorlar. Bir türlü vermedik o açıyı. Otavia, Luis Diaz, Corona. Aman Corona. Corona döndü, vurdu. Offside. Hocam. Ne oldu? Offside değil mi? Neyse ki. Neyse ki arkadaşlar. İşte offside anı. Arkaya doğru aşırtacaktı. Aşırtamadı şimdi. Pası sağ taraf. Wilson Manafa, bu adamı tutamıyorum. Delireceğim artık. Bir kafa. Nasıl gol ya? Ya nasıl gol o ya? Ya Aboubakar. Mehdi Taremi golü atan isim. Bu ne ya, Muslera'ya benziyor.
Ne yazık ki attılar. Aboubakar nerede duracağını bile bilmiyor zaten ama. Ya şu golü de yemezsin Aboubakar. Şu golü de yemezsin Aboubakar. Gözlerinin içine bakarak söylüyorum. Yeme bunu koçum. Oğlum, canım. Aboubakar. Hadi Aboubakar. Vincent Aboubakar. Aboubakar. Aboubakar'ın top hakimiyeti falan maşallah var, evet. Pas. Vincent Aboubakar. Hadi. Güzel. Yap ortanı. Yaptı. Bir şut direkt. Dönen top. Vincent Aboubakar dışarıda. Aboubakar. Lan o nasıl kaçar be? Müthiş vurdu. Müthiş vurdu ama olmadı. Girseydi çok iyi olacaktı. Burada biraz fazla bastım. Fazla basmanın zararları. Manafa. Manafa. Sağ tarafta topla ilerliyor Manafa şimdi. Nereye? Corona içeriye doğru vurdurma. Bravo. Şimdi dönen top. Savunma kapanma çabasında. Kapatabilir miyiz orayı? Kapatma çabası bir şut direkt. İkinci pozisyon. Uzaklaştı. Uzaklaştır. Grujic. Arkadaşlar Porto ölümünü oynuyor. Ölümünü oynuyorlar. Şimdi Aboubakar. Aboubakar'ın pası. Aboubakar güzel pas. Şimdi ona değil ona Ziye. Ona değil ona Ziye. Ona değil. Önce ona atmıştım arkadaşlar. Görünüyordur videoda. Kime attığımı siz daha iyi anlamışsınızdır. Olmadı. Zaidu. Şimdi Sar. Çok iyi oynuyor. Grujic. Diaz. Otavio. Otavio Aboubakar. Alamadı. Otavio. Bir çalım daha. Çok teknikler. Taremi. Şut 2-0. Mehdi Taremi bir gol daha attı ağlarımıza. Allah ağlayacağım şimdi ya. Yani bakar mısınız arkadaşlar? 3 kişiyi çalımladı adam orada. Sonra vurdurma diyorum. Onu da vurduruyor. Kaleci Aboubakar. <laughs> Diğer düştü, çok komik değil mi? Evet. Vincent Aboubakar sol tarafta açtı. Açıyı açtı. Şimdi pası güzel dön. Bravo, güzel döndün ama olmadı. Dur. Şimdi bir dakika döneceğiz. Ya abi paslar çok kötü Aboubakar'da. Aboubakar bir şeyler yapman lazım. İşte yine yerde. Sergio Oliveira. Hakemi de yenmemiz lazım bu maç. Bir şutta Aboubakar. Kolları çıktı Aboubakar'ın. Oğlum tutamıyorum ha. Bir daha orta bizde. Bravo. Alamıyoruz ya. Allah'ım. Ya alamıyorum hocam. Alamıyorum. Vermiyorlar. <laughs> Alamıyorum ve vermiyorlar. Delireceğim artık. Şimdi Oliveira. Değişik bir organizasyon. İlginç organizasyon bunlar. Şimdi bir daha 3 <laughs> ya 3 yedik ya. Ya. Gerçekten müthiş oynuyorlar.
Korona attı. Korona attı, yedik. Koronadan golü yedik. Müthiş oynuyorlar. Arkadaşlar bakar mısınız? Ya ben ne yapayım buna? Müthiş oynuyorlar ama bunun intikamı alınmalı. Bunun intikamını almam lazım. Yani bu maçı çeviremezsem ki öyle gözüküyor, bilmiyorum. İnşallah çevirebiliriz. Bir gol atarsak neden olmasın ama Aboubakar hiç oralı değil. Baksana topu kontrol etmeden ver diyorum, önce dönüyor. Aboubakar reis önce dönersen olmaz. Abi ne oluyor? Hayır <laughs> hayır hayır, 4-0. 52. dakika. Ya 4-0 abi ya. Ağlayacağım artık ya. Ya bu müzik de beni biraz duygusallaştırıyor ya. Yok atamıyorum. Ya beni bilenler bilir arkadaşlar. Normalde başka birisi olsa, eminim başka videoyu üreten kişi olsa maçı kapatır. Yeni bir video açar. Der ki ben bu adamları yenene kadar oynayayım. Gerçekten yapar. Yani yapılır ama ben bugüne kadar hiç yapmadım. 9 desem bu maçta koyacağım bu videoyu. Sonuçta önemli olan eğlenmek ve elimden geleni de yaptığım gözüküyordur herhalde. Vallahi elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Adamlar çok güçlü. Yapacak bir şey yok. Yani Aboubakar tek başına değil, Beşiktaş da bunları yener. Oha! Güzel vurdum ha. Güzel vurdum. Geliyorlar. Bunun pası geçti şimdi Diaz'a doğru. Diaz, Aboubakar aldı. Ya yeter ama ya. Abi her şey çalınmaz ki hocam ya. Ne yaptım yine ya? Dokundurtmuyorsun ki o adamlara ya. Ya ne var ya? Ne var? Bunda ne var ya? Bunda ne var ya? Ya çıldıracağım. Ne var hocam bunda ya? Zaten yeniyor adamlar 4-0. Daha yeter oynadın Kudüs'ü Müftüoğlu adamlara ya. Al bir tane daha yiyelim. Al bir tane daha yedik. <laughs> Delik dehşet cumhuriyeti olduk. Bu ne ya? Bütün futbolcular birine benziyor. Bu da DHA'ya benziyor. Aboubakar ne güzel izliyor ama arkadaşlar. Ve faul yok. Faul yok arkadaşlar. Gerçekten faul yok. Yani buna faul diyen harbiden futboldan anlamıyordur. Hakem futboldan anlamıyor. Yapmayın arkadaşlar. Bir orta. Aboubakar. Kaçırdı Aboubakar. Otavio bravo. Başarılı. Otavio şimdi Aboubakar. Aboubakar pası. Hayret verdi bize ha. Ben dedim ki yine onların lehine verir. Aboubakar'ın paslaşmaları o kadar kötü ki arkadaşlar, anlatamam. Kaç yapmışlar bunun pasını ya. Ya ne var? Ya ne var hocam Allah aşkına. Allah seni kahretsin hakem gibi ya. Ya seni Allah kahretsin hakem gibi ya. Bir bakar mıyız arkadaşlar? Ben artık yani söylenmekten sıkıldım. Evet.
Şuna faul ver. Ona mı buna mı? Pes. Öbür adam dokunmadı ki ona ya. Yatan zaten teğet geçti ya. Yani gerçekten var ya, 70 oldu dakika. Aboubakar kazandı. Aboubakar, Vincent Aboubakar pası şimdi geçti. Aboubakar, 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 Aboubakar buna versene. Sabahtan beri veriyorsun. Hakem bizi katletti. Hakem bizi katletti. Porto'ya karşı ezdiriyor bizi hakem. Vincent Aboubakar yaptı ortasını. Şutu. İkinci pozisyon. Bari bu olsun. Bunu da sayma. 73. dakika 5-1. Yani bu da olsun arkadaşım ya. Ne güzel çalım attı. Bu vuruşları da çok deniyor Aboubakar ve bu golü de atıyor. Güzel gol. Yani keşke böyle buruk sevinç olmasaydı. Hakem bize kafadan 2 gol yedirdi. O free kick yoktu mesela. Yani 3-0 falan olsa bu dakikalarda o kadar heyecanlanırdık ki. Ama farkı kapatmak için elimden geleni yapacağım. Sizlere söz veriyorum. En azından bu dakikalardan sonra saldıracağım. Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar. Şut! Kalecinin üzerine vurdu. Vur. Oraya vurulur mu lan? Oraya vurulur mu? Köşeye vursana şunu lan. Delirtme beni. Delirdim artık. Delirdim artık. Şimdi aradan pas Taremi'ye, Mehdi Taremi'ye pası Diaz'a doğru. Bırakın artık onu lan. Sergio Oliveira, Otavio pası şimdi geçti. Vincent Aboubakar. Aboubakar aradan gönderdi. Şimdi Aboubakar, Vincent Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar nefis gönderdi. Savunma araya girdi. Şimdi ikinci pozisyon. Yap ortanı. Bir kafa kaleci. İkinci pozisyon yine kaleci Marquez'in. Porto'yu çözdüm. Eğer iyi bir beğeni gelirse bu karşılaşmaya, bu maçın rövanşını yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Tabii ki de iyi bir beğeni bekliyorum sizlerden. Bu arada Vincent Aboubakar kazandı ama ben artık top bende dedim ya. Ne oldu orada? İndireyim ya. Ne yapacağız abi? Mustafa Muhammed'le Aboubakar maçı yaptığım için Mustafa Muhammed'i çok iyi tanıyordum. Bu arada bir daha geldiler. Aboubakar çok güzel açtın. Çok güzel açtın Aboubakar. Süpersin. Yaptı. Bir daha <laughs> 6 yemeyelim. Bravo. 5-1 yenik durumdayız arkadaşlar. Haydi. Yani bir gol daha olsaydı 5-2 falan olsaydı bari ya. Yani gerçekten bilmiyorum, bana kızanlar olur mu bu maç için? Hani sonuçta çok zor bir oyun. Ya Aboubakar bırakma topu. Bir de topu bırakıyorsun Aboubakar. Bir de topu bırakıyorsun ya. Bir daha bravo hadi.
Ya hocam penaltı. Penaltı. O pozisyon penaltı. Adam kaydı kaydı hocam. Yani adam düşmedi, kaymadı. Yere düştü ya, yere düştü. Bir baksanıza, varınız yoğunuz yok mu sizin ya? Vay arkadaş ya. Ya iyi oynadım hocam ya. İkinci yarı özellikle son dakikalarda toparladım ama yani adamlar ne vursa giriyor. Kaleci yok ki kalede. İyiydi bence ya. Ben çok eğlendim arkadaşlar, bakmayın. Hakem elim ayağımı titretti Kudüs Müftüoğlu ama yapacak bir şey yok. 5-1 yenildik. Eğer rövanşı istiyorsanız 150 beğeni geldikten sonra buna söz veriyorum. Size bir rövanş daha yapacağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoları da lütfen göz gezdirin. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi YouTube erişimim son 8 aydır çok fazla video atmadığım için kısıtlandı. O yüzden tüm abonelerime bildirim gelmiyor. Eğer bu video sana ulaştıysa bütün videolarımı beğenirsen, bildirimleri de açarsan bu erişimin kısıtlanmasını hep birlikte yeneriz. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Olur ya belki görüşemeyiz. Günaydın, iyi günler ve de iyi akşamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao.
Gol be.
Falcao. Çok iyi. Sapınaru. Sapınaru. Hocam. Hocam. Sapınaru. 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 Sapına kadar.
Ya saçma ya.
Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.